He. Oh. Bir şey soracağım.
Hı.
Bizi burada bulamazlar değil mi?
Bence bulurlar.
Ha?
Yani ateşi yaktık. Bunun dumanı da var. Yani tek ihtimal bizi aramaktan vazgeçmiş olmaları.
Ay nasıl sabah edeceğiz burada ya? Ha? Adamlar gelecek mi gelmeyecek mi? Bunun kurdu var kuzusu var. Babada kaldı benim aklım. Bak ben hiç iyi değilim şu an. Şu an bir şey yapmamız lazım. Böyle ben sabah sabah edemem. Bana bir şey bul. Konuş, bir şeyler anlat. Bir aktivite yap.
Sen tamam anlaşıldı. Sen bu ilk hasta sendromunu yaşıyorsun şu an. O yüzden susmuyorsun değil mi?
Evet.
Anladım.
Bir şey yapalım, bir şey yapalım. Dans edelim mi? Oyun oynayalım. Oyun oynayalım, oyun.
Ne tarz?
El kızartmaca biliyor musun? Parmak savaşı.
Kralıyım diyebilirim.
<laughs> Gönder.
E sen kaşındın madem. Hangisiyle başlıyorum?
Parmak savaşı.
Tanıştırayım. Şampiyon.
O işler öyle olmuyor. Gel bakalım.
Gelsin bakalım. Niye merak edecek ki?
Evli olduğunuz için olabilir mi? Kocası olduğun için olabilir mi?
Ha sen o anlamda diyorsun. Yok ya. Yasemin'le bizim aramızda öyle bir şey yok. O bana güvenir.
Ne demek? Benim kuzenim kıskançtır. Yani kaç saattir aramıyoruz. Delirmiştir o meraktan. Şuradan biliyorum. Benim burcum akrep, onun yükselen akrep.
Yok ben burçlarınızı bilmiyorum da şöyle ki bizim aramızda öyle bir durum yok. Yani Yasemin bana güvenir. Sen merak etme.
Ha, tamam benim kuzenim birazcık salaktır ama sana niye güvensin ya?
Ben şunu anlamadım. Kocasına güvenmesinin nesi salaklık burada?
Ha, kocasına güvenmesi değil salaklık olan. Sana güvenmesi salaklık.
O ne demek şimdi?
Şu demek, ya sen nezarette anlatmadın mı karımla kavga ettim, kız arkadaşımla atıştım diye bunları ben mi söyledim?
Ben dedim. Ama ben o anlamda söylemedim onu.
Yani şöyle anlatayım. Yasemin benim her şeyim.
Hı.
Karım, kız arkadaşım, arkadaşım, sevgilim. Ben onları o anlamda söyledim de sen yakalayamamışsın tabii haliyle.
Hı hı. Necati de öyle söylüyordu. Tabii tabii. Kesin hepiniz böylesiniz ya. Bu aldatan erkekler. Ya ben bunlara savaş açmıştım. Ne oldu ya o savaş? Allah Allah.
O savaşın içinde ben yokum. Ben hiçbir kadını aldatmadım. Tamam. Ayrıca senin o primitif sevgilin Necati ile aynı kaba konmak asla istemiyorum.
Sen şimdi boş ver Necati'yi de bana şeyi söyle. Siz Yasemin'le ne zaman tanıştınız? Nasıl evlendiniz? Ne kadar oldu?
Oldu bayağı.
Nasıl bayağı?
6 ay kadar falan işte.
Ha, hayır yani. Benim kuzenim öyle hop diye evlenmez. Evliliğe karşıdır. Ne oldu? Bir şey mi yaptın kıza? Nasıl ikna ettin? Sen ne yaptın? Kesin bir şey yaptın. Ha? Bir oyun mu oynadın? Bir Ali Cengiz mi? Ya da kalbine mi dokundun? Kalbine sen dokunamazsın. Kesin bir Ali Cengiz var burada. Ne yaptın?
İkna ettim. Hepsi bu. İyi bir ikili olabileceğimiz konusunda ikna ettim. O da sağ olsun ısrarcı davranmadı. Hepsi bu.
Aa, hareketlere bak. Hareketlere bak. Şu hareketlere bak ya. Aa, yok. Yani Yasemin benim gibi değildir. Gerçekten. Yani bir ince salaktır ama. Aa, burada başka bir şey var.
Yasemin'e saf diyorsun ama bence o saflığı biraz kendinde mi arasan acaba? Çünkü Yasemin seni beni suya götürür, susuz getirir.
Bir iş var ya bu işte. Ne yaptın kıza?
Ya ne yapacağım Yasemin'e ya? Birbirimizi seviyoruz işte. Neyi anlamıyorsun ki? Bunun neresi zor?
Aa, bu işte bir iş var.
Allah Allah. İyi sen çöze dur. Tamam. Ama sessiz olursan sevinirim. Şş, bana bak.
Hı.
Şu kaybettiğin oyunu tekrarlayalım mı?
Şu an bir sucuk olsa da şurada çevirsin.
Evet. Yemin ediyorum çok acıktım ha.
Ya gerçek aşksan?